Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Çizmek istiyorum. Bunun içinde sevgili başkanım bugün yangında zarar tespitleri onların da hesaplarını resmini burada valimiz şu an altında bir ödenek aktardık.
Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Brawl oynayacağız ve kupa kasma. Ve bugün sizlerle birlikte Draco'nun altın bir olacağız. Boss Draco. Sadece bir tur.
Kaynakla ilgili şükürler olsun bir sorunumuz yok. Ne zaman bununla ilgili bir ilave bir bir avcısı olduğu zaman da AFAD Başkanlığı'nın süratle hesaplarına bunu gönderecektir.
Haydi arkadaşlar, hazır. Haydi.
Ben bugün
Hadi bakalım. Bu sefer alacağız.
ziyaretlerde valimiz, milletvekilimiz, belediye başkanımız, buradaki bulunan ilgili koordinasyon merkezimizdeki arkadaşlarımızla birlikte ilk önce orman yangın koordinasyon merkezimize gittik.
Challenge koyuyorum. Ya bunu alacağız. Ben bu challenge'ı varım. Tamam, 3 kişi değil iki.
Burada 3 uçak,
Hadi bakalım.
5 helikopter daha yeni duruyor ama N4'ü de var biliyorsunuz. Dolayısıyla biz bir orman şehriyiz. Bir anda burada alanda olduğu zaman süratle aktif olan bir orman yangın koordinasyon merkezimiz var.
Evde hiç kimse gelmiyor. Tamam. İki kişi. Alacağız bunu.
Çok kıymetli insan ve hepsi buradalar.
Eğer alırsam abone olun. Almazsam da like atın bari.
Onlara çabaları, gayretleri, yorulmak bilmeyen bu gerçekten çabalarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum.
Siz de bu iddiaya var mısınız?
Yine Diyarbakır'ın Aktaş mevkiyi ve Küçükyalı köyümüzü ziyaret ettik. Orada özellikle hem hasat arkadaşlarımızı gördük.
Hoppa. İki tane zot.
Onlara kulaklar bildiğimiz gibi orada yangından etkilenen evlerdeki bulunan vatandaşlarımız onlara
Şurada bekleyeceğim. Ya böyle bir şey çıkması çok saçma.
aynı zamanda bizim emniyetimizin ve jandarmamızın da biliyorsunuz eğitim tesisi var. Hem jandarmamızın güzel yaptı.
Gidiyorum.
Hem polisimizin eğitim merkezleri var. Onlar da efendim olumsuz etkilendikleri A grupta yerden hem geçmiş olsun dileklerimizi hem de daha bugünden onlarla tekrar
Tamamdır. Bizim öbür arkadaşımız nerede? Bismillahirrahmanirrahim.
süreçlere başlatmışlar ve en son olarak da Uygar Kurumu'na Terzi
Dog olmaz. Ya.
burada kalan
Bir can.
çocukları Karşıdan gelen oraya gelen stajyer öğrencilerimiz hem de bizim huzur evinden gelen büyüklerimiz vardı.
Gitti.
Onların ellerinden öptük, onlara geçmiş olsun dileklerimizi.
Ama arkadaşlar ben bu oyunu alırım ya. Ve siz de yerimiz iddiayı unutmayın.
Öncelikle
Eğer alsam zaten almış olacağım ya artık.
onun etrafında Orman Genel Müdürlüğümüzde
Ama ikinci olduk.
Karahan çalışan bütün orman çalışanlarımıza yürekten.
Bu da kazanmış oluyor ve evet.